Çok teşekkürler Burak Bey. Şöyle, evet 60'a yaklaştı. Dubai'ye yıllar önce gitmiştim. 15 sene önce kadar gitmiştim. Geçen sene tekrar bir gitme fırsatım oldu ve orada baktım ki Dubai dünya başkentine dönüşmüş. O zamanki Dubai ile şu anki Dubai arasında çok fazla fark var. Dubai'de ilk fark ettiğim şu oldu. Bütün dünyadaki yatırımcılarını kendine çekme kapasitesi var. Ülke çok fazla yatırım yapıyor. Sadece olayı bir çöl veya bir eğlence merkezi olarak görmüyor. Dünyadaki herkesi, yatırımcıları, oradaki işte ekspatları ve oradan gelip geçenleri kendine çekecek çok büyük yatırımlar var. Ve buranın bir gayrimenkul cenneti olduğunu hemen fark ettim. Business Bay'in merkezinde çok güzel bir 1+1 daire aldık. İçini döşedik. Döşedikten sonra onu oradaki bunun management'ını yapan firmalar var. Belli bir komisyon karşılığı oraya verdik ve yaklaşık sanıyorum bir 6 aydır falan düzenli olarak oğlumun hesabına kiralar geçiyor. Fiyatlar sürekli çıkıyor. Tabii ki şunu da araştırdık. Acaba hani bir balon var mı? Gayrimenkul balonu var mı? Ben aldığımda dünyadaki birçok metropoldeki buna Real Estate Bubble Index deniyor. Real Estate Bubble Index varsa artı oranda oluyor. Bazı ülkelerin çok yüksek, bazı şehirlerin çok düşük. Dubai'nin Real Estate Bubble Index'i eksideydi halen. Dolayısıyla yani talep halen çok var. Fiyatlar kendini koruyor. Sürekli yeni projeler yapılıyor. Efendime söyleyeyim. Bir de son zamanlarda şunu görüyorum. Ben iyi ki orada öyle bir karar almışız. Türkiye'de maalesef gördük yani sıfır evler yıkılmaya başladı. O yüzden hani sepetimizi de dağıtmak için de çok iyi bir fırsat oldu Dubai. İlgili birçok alternatif var. Biz peşini tercih ettik. Peşini yolladık. Dubai'deki iyi şeylerden bir tanesi, yani buradaki Dubai parantezinin aslında Birleşik Arap Emirlikleri. Her şey kurallar dahilinde, her şey ülkedeki kanun dahilinde ve bu kanunlar son derece iyi uygulanıyor ve her şey dijital, %100 şeffaf çalışıyorlar. Yapılan her şey tapu devri dahil dijitalde, online'da, hiç oraya falan gitmedik. Oradan hemen tapumuz geldi. O yüzden çok tavsiye ediyorum. Yani o kadar avantajlı koşulları var ki. En önemli şey Dubai'nin crime'ının tamamen sıfıra yakın olduğu. Dubai'de hükümeti, daha doğrusu Birleşik Arap Emirlikleri hükümeti, Dubai ile ilgili koyduğu şeylerden bir tanesi, kurallardan bir tanesi sıfır crime. Hiçbir şekilde kanun dışı iş istemiyor. Dolayısıyla orası son derece güvenli bir ülke. Yani Müslüman bir ülke ama Müslümanlığı son derece modern uygulayan bir ülke.
Ben tatil günlerinin cuma olduğunu düşünüyordum. Onu bile değiştirmişler. Onu bile çaktırmadan değiştirmişler. Şu an tatil günleri orada cumartesi pazar. Alkol kullanımı otellerde ve turizm yerlerinde isteyene her yerde var. Yani bir yandan son derece katı bir ülke, bir yandan da özgürlüklerin çok fazla olduğu bir ülke. Ben orada düzenli yaşamayı düşünmediğim için sadece bir yatırımcı gözüyle baktım. Orada da gördüğüm şey şuydu. Aldığın bir gayrimenkulü kiraya verme potansiyeli çok yüksek çünkü talep her zaman var ve talep hiçbir zaman bitmiyor. Artı en önemli aldığım en önemli karar oydu zaten. Sıfır vergi. Hiçbir kira gelirinden vergi kesintisi yok. Aldığın net parayı hesabına koyuyorsun. Düşündüm, taşındım. İşte oğlum için bir yatırım yapmaya karar verdik.